Bugün sizlerle birlikte katil kim? 3 oynuyoruz. Dün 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 dün. Ben katilim. Katil olup nerede bıçaklayacağım. Hadi.
Abi değil mi? Şey, gel odaya gidelim. Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abim ben şey oynuyoruz. Neydi bunun ismi? Ben gözüküyor muyum? O Şey katil kim oynuyoruz?
Katil kim?
Bakın bu benim herhalde.
Bu sen değilsin. Bu Dolce'ymiş. Dolce. Sen nerede?
Ben neredeyim peki?
Sen yoksun.
Nasıl ya?
Daha sokmadı. Ya ben burada bug'a girdim. Dur karakteri hemen sıfırlayacağım.
Benim abim.
Karakteri sıfırla.
Ona ödevini yapıyorum. Ben şimdi birazdan video biter bitmez çıkıp ödev yapacağım.
<laughs> Nergis sen musun?
İyi, ben değil miyim?
<laughs> Ece diyor adı da. <laughs> Arkadaşlar
Ben olamam.
sensin, Ece yazıyor. Vallahi sensin. <laughs> Nergis çok komiksin.
Ben o değilim be. Ben de öyle bir karakter yok ki.
Olsun be. Ama Ece yazıyor yani. Ece senin adın.
Ya başka birisi ise?
Vallahi mı sen? Küçük küçük karakter yok mu oyunda?
Var.
Onu biliyorum.
Ha.
Ama değil, ondan daha daha çok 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 küçük.
Neredesin sen? Bütün karakterleri satın almışsın. Hadi be. Arkadaşlar benimki neden bir saate durmuyor?
Ben de diyeyim şimdi.
Ben senden daha önce girdim.
Oh, benden önce girseydim her şey bende olmazdı.
Ben senden önce girdim ama sen girdin ilk. Sayılıyor.
Bak her şey var bende satın.
Bende de her şey var.
Hı.
Tamam. Donlar ben de ödevimi getireyim mi? Ödev yapalım birlikte.
Şimdi mi?
Evet.
Hani
Yok tane kadar. Ben 10 sayfa, 20 sayfa yok. Evet, 20 sayfa yapacağım. Sen?
Ödevi yapmama gerek yok. Aynı sınıfa gitmeyeceğim ki. Değil mi?
Yapman gerekecek.
Evet.
Öğretmen değişmeyecek çünkü.
Yo, değişecek.
Ama yine de ödevi yapacağım. Diğer yeni öğretmene göstereceğim.
Şerif.
Şerifim. Ben çok güçlü bir şerifim. Benim yanımda hiç kimse yok. Haberiniz tavşanım. Tavşanım seni çok seviyorum.
Sakın beni öldürme.
Herkese vurmam oğlum. Herkese vuracağım. O sırada herkes katilmiş.
Sen şerif, ben katil.
Öldü.
Ölme ses geldi bak.
Ölüyor şu.
Şimdi giriyor.
Senin yanında ama çok değişik.
Kesin giriyor şimdi.
Bir şey diyeyim, senin yanında biri var ha. Bu arada ben hileyle oynuyorum şu an. Hile aç. Bak. Sen öldün bak. Vallahi sen öldün.
Ben miyim?
Ben istediğim her şeyi sıkabiliyorum. Kesin var ya, bunlardan biri kaçmaya çalışıyor.
Abi yanlış resim olabilir mi? Birisi senin silahını alacak. Hadi be, gitsin şu.
O sırada ne güzelmiştir. VPN'ini açıp tekrar kapasana.
Anne, telefonunu verir misin? Anne. Telefonunu. Yok ya, ben de şimdi ödev yapacağım. Kapat.